İlaçların tedavime iyi geldiğini nasıl anlarım? Bunu şöyle anlayabilirsiniz. Amacımız hastalığı iyileştirmek ve hastalık tanımının içindeki en önemli parametre işlevsellik. İşlevsellik dediğimiz şey ne? Kişinin okul, iş, aile, çevre, sosyal uyumunun yeterli olması. Eğer bunlar bozulduysa, hani ben istiyorsam bir sürü halüsinasyon göreyim. Bunlar bozulmadıysa benim hasta olduğumu anlayamazsınız. Bunlar bozulduğu zaman hastalık tanısını daha çok koyuyoruz. İşlev kaybıyla koyuyoruz bunu. İlaçların işlevselliğimi düzeltmesi gerekiyor. Bir, yani daha verimli, daha iyi çalışan, aktif biri olmalıyım. İkincisi, işlevselliğin bedensel, vejetatif bulgularımı düzeltmesi lazım. Uyku, iştah, dinçlik, uyanıklık, zindelik gibi. Bunlar düzeliyorsa evet, yine doğru yoldayız. Hemen düzelmemiştir ama hani daha da düzeltecektir. Ve üçüncüsü, ilaçlar bana minimal yan etki yapmıştır, yapmamıştır ya da azalıyordur. Bu üçünün dengesi iyi ilaç tedavisini belirler ve son derece önemlidir. Yani bu özelliklere dikkat edildikten sonra ben tedavinin çok iyi izlenebileceğini düşünüyorum.